Merhabalar, ben Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ankara Onkoloji Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Profesör Doktor Halil Başar. Bu videoda Erasmus projesi kapsamında hazırlanan Hasta Okulu projemizde sizlere enfeksiyonlardan nasıl korunulacağını keşfetmeyi amaçladık. Kanser tedavisi hastalığın semptomlarını iyileştirmeyi ve veya hafifletmeyi hedefler. Medikal, cerrahi veya radyoterapi tedavileri hastadan hastaya değişen yan etkilere neden olabilir. Bazı hastalar daha şiddetli yan etkiler yaşarken bazıları daha hafif veya hatta hiç yan etki yaşamayabilir. Geçirmekte olduğunuz tedaviye bağlı herhangi bir yan etki oluşması durumunda derhal doktorunuza başvurarak sizin için gerekli yönlendirmeleri almalısınız. Kemoterapi ile tedavi edilen kanser hastalarının e, enfeksiyon kapma olasılığı daha yüksektir. Hasta ve hasta yakınları olarak enfeksiyon riskleri konusunda daha bilgili ve daha bilinçli hale gelmeniz, ateşli vakalar ve zararlı enfeksiyon hakkında tüm riskleri ve risk belirtilerini tanıyabilir olmanız, acil servise veya sağlık merkezine gidilmesi durumunda nasıl hareket edeceğinizi bilir olmanız, yine günlük yaşam için yararlı olabilecek ve olması gereken ipuçlarını sizlere fark ettirmeyi bu e, videoda amaçladık. Vücudun doğal bariyerleri, e, vücudu istila edebilen e, enfeksiyon e, mikroorganizmalarına ya da alerjik reaksiyonlara neden olabilen farklı ajanlara karşı savaşan savunma mekanizmalarıdır. E, vücudun enfeksiyona karşı savunma sistemi, deri gibi doğal bariyerler, yine belirli beyaz kan hücre türleri e, ve ate-, bunların e, vücuttaki reaksiyonları ile e, ateş ve antikorlar gibi spesifik e, durumların ortaya çıkmasını içerir. Bağışıklık sisteminin işlevi vücuda saldıran ajanları tanımak ve organizmayı onun etkisinden korumaktır. Kural olarak bir mikroorganizma vücudun doğal bariyerlerini geçerse spesifik ve spesifik olmayan bağışıklık mekanizmaları onu çoğalmadan önce yok eder.
Non-spesifik bağışıklık, ki biz buna doğal bağışıklık diyoruz. Bakteri istilası da dahil olmak üzere herhangi bir yaralanma enflamasyona neden olur. Enflamasyon belirli savunma mekanizmalarının yaralanma veya enfeksiyonun bulunduğu noktaya yönlendirilmesini sağlar. Vücut ısısının otuz yedi nokta yedi derecenin üzerine çıkması olarak tanımlanan ateş aslında enfeksiyon ve yaralanmaya karşı koruyucu bir yanıttır. Yüksek, yüksek ateş kişiye bir miktar rahatsızlık verirken vücudun savunma mekanizmalarını da uyarır. Ateşe neden olan maddelere pirojen maddeler denir ve bunlar vücudun içinden veya dışından kaynaklanabilir. Genel olarak ateşin belirli bir nedeni vardır. Ancak enfeksiyon ateşin tek nedeni değildir. Enflamasyon kanser veya alerjik reaksiyonun sonunda gelişebilir. Enfeksiyon, bakteriler, virüsler veya mantarlar vücudu istila ettiğinde ve bağışıklık sistemi onları hızlı bir şekilde yok edemediğinde ortaya çıkan durumdur. Tedaviler bağışıklık sistemini zayıflattığı için kanserli kişilerde enfeksiyon gelişme ihtimali, riski belirgin bir şekilde artmıştır. Enfeksiyon gelişimi vücudu istila eden ve vücutta çoğalan mikroorganizmalar bulaşıcı hastalıklara neden olur. Birçok bulaşıcı mikroorganizma türü vardır. Bunlar vücuda ağız, göz veya burun yoluyla, cinsel temasla, yaralar veya böcek ısırmasıyla, kirlenmiş havlu, tıbbi cihaz aracılığıyla bulaşabilirler. Bulaşan mikroorganizmanın bir enfeksiyona neden olabilmesi için vücutta çoğalmak, çoğalmaları gerekir. Çoğalma işleminde de e, üç ana durumdan biri gerçekleşecektir. Bunlardan biri vücuda giren mikroorganizma savunma gücünü tamamen yener ve çoğalmasına devam eder, enfeksiyon geliştirir. Ya da vücudun savunma sistemi ile bir denge oluşturur, kronikleşir veya vücudun savunma sistemi ve vücut yapısı kuvvetlidir. Giren mikroorganizmayı tamamen yok eder, ortadan kaldırır. Böylece enfeksiyon hastalığı gelişmeden bu bulaş ortadan kalkmış olur.
<clears throat> Mikroorganizmalar yine bulaş yerinin yakında kalması veya başka yerlere yayılması enfeksiyonun şiddeti kadar aşağıdaki faktörlere de bağlı. Bunlar mikroorganizmaların ürettikleri toksin, enzim veya başka maddeler, antimikrobiyal ilaçlara direnç gelişimi durumu, vücudun savunma mekanizmalarını e, bloke edip edememesi ve kişinin bağışıklık sisteminin e, yeterli, sağlıklı olup olmaması. Bunlar e, vücuda giren mikroorganizmanın vücutta e, tahrip güçlerini belirleyen, sınırlayan faktörlerdir. Vücut savunmalarının engellenmesi nasıl olur? Bazı mikroorganizmaların vücut savunma mekanizmalarını bloke etme yolları vardır. Bunlar mikroorganizmalara saldırmak için hazırlanmış antikorların üretimine veya vücuttaki T hücrelerinin ortaya çıkmasına müdahale ederler. Beyaz kan hücrelerinin mikroorganizmaları yutmasını önleyen dış koruma katmanlarına sahiptirler. Yine kan akışında dolaşan maddeler tarafından parçalanmaya karşı dirençleri vardır. Antibiyotiklerin etkilerine karşı maddeler üretirler. Vücut enfeksiyonlarla nasıl mücadele eder? Bağışıklık sistemi vücudun enfeksiyonlara karşı kendini savunma sistemidir. E, deri, dalak, lenf düğümleri ve lökosit üreten kemik iliğini e, bu kapsamda bilmeliyiz. Lenfositler, monositler, bazofiller, eozinofiller ve nötrofiller gibi çeşitli e, lökosit dediğimiz savunma hücreleri vardır. E, kanser tedavisi bağışıklık sisteminin işleyişine çeşitli şekillerde engel vurabilir. Bunlar nasıl oluyor? Bağışıklık sistemi kanserle savaşmakla meşgul olduğundan olası enfeksiyonlara karşı kendini koruyamaz. Uykusuzluk, stres, kötü beslenme ve kanser tedavisinin diğer yan etkileri bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Kemoterapi kemik iliğinde beyaz kan hücrelerinin üretimini az, bizatihi azaltabilir. Radyoterapi, özellikle radyasyon, pelvik bölge, bacaklar, göğüs veya karın gibi vücudun geniş bölgelerine ulaşırsa kemik iliğini de ciddi etkileyeceği için buradaki lökosit yapımını azaltabilirler. Ee, bu enfeksiyonların e, semptomları, belirtileri nelerdir? E, enfeksiyonlar herhangi bir yerde başlayabilir. Ancak en yaygın olduğu yer ağız, cilt, akciğerler, idrar yolları, rektum ve genital bölgedir. Aşağıdaki bulgulardan herhangi biri varsa mutlaka doktorunuza görünmelisiniz. Ateş, üşüme, titreme, terleme, Boğaz ağrısı, karın ağrısı, idrarda yanma, öksürük, özellikle yara çevresinde kızarıklık, şişlik veya ağrı. Enfeksiyon geliştiğinde bunları tedavi için ne yapmalıyız? Bir kere kişinin nötropenisi varsa, bu lökosit dediğimiz beyaz kan hücre sayısı düşükse vücudu daha fazla nötrofil veya diğer beyaz kan hücresi türleri üretmeye zorlamak ve böylece enfeksiyon, enfeksiyon riskini azaltmak için ilaçlar reçete edilebilir. Ee, enfeksiyon tipine göre antibiyotik veya antifungal ilaçlar verilebilir. Ee, eğer nötropeni e, ciddi ise, ateş ciddi ise e, önce intravenöz antibiyotikle tedaviye başlanabilir. Ee, yine enfeksiyon gelişme riski yüksek olan hastalar daha önce tedavi başlanmadan önce antibiyotik veya antifungallerle profilaktik olarak tedaviye alınmalıdır. Enfeksiyonların önlenmesi için e, biz hasta, hasta yakını e, olarak neler yapmalıyız? Bir, ellerinizi güzelce yıkamalı sofraya oturmadan önce ya da bir şeye başlamadan evvel. İki, e, yine eğer enfeksiyon gelişme riski yüksek bir hasta ise profilaktik olarak tedaviye başlamadan önce, kemoterapiye başlamadan önce profilaktik antibiyotik önerilmeli. Yine e, vücudun zinde ve dingin kalması için dinlenin, istirahat edin, dengeli beslenin, kalabalık yerlerden ve hastalardan, hasta insanlarla temastan kaçının. Bardak, mutfak eşyaları ve diş fırçası gibi kişisel eşyalarınızı, havlunuzu paylaşmayın. Ee, özellikle banyoyu kullandıktan sonra ve yemek yemeden önce ellerinizi mutlaka yıkayın. Günlük duş alın ve cildin kurumasını ve dökülmesini önlemek için losyon kullanın. Makas veya bıçak gibi keskin nesneleri dikkatli tutun ve kesilmeleri önlemek için e, mesela elektrikli tıraş makinesi kullanın. Et, deniz ürünleri, yumurta gibi çiğ gıdaların tüketiminden kaçının ve çiğ meyve ve sebzeleri dikkatlice yıkayın. Evcil hayvan atıklarıyla temastan kaçının. Bahçe işleri ve ev işleri için özellikle temizlik yaparken eldiven giyin. Yumuşak bir fırça ile dişleri ve diş etlerini fırçalayın. Vücudun doğal savunmasını zayıflatan birçok hastalık ilaç ve diğer tedaviler Vardır. Bu tür bir zayıflık normalde vücutta veya vücudun içinde zararsız olarak yaşayan mikroorganizmaların e, faaliyete geçmesine ve enfeksiyon oluşturmasına yol açabilir. Bu zayıflık aşağıdaki durumlardan birinde e, gelişebilir. Bunlar geniş yanıklar, tıbbi tedavi işlemleri, bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar, radyoterapiler e, olarak sıralayabiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyelim.